Şimdi kanalımıza hoş geldiniz.
Ha, buyur.
Ben Cengiz arkadaşlar.
Hizmetçi bu ya. Böyle yapıyorlar. Görmüyor musun?
Hadise tuzağı düşürdükten sonra kendimi çok mutlu hissediyorum.
Bir arkadaşı geliyor dedi. Birisi geliyor dedi.
Şurayı şöyle kapatalım.
Merhaba Necmi'ciğim. İyi gördüm seni.
Geç geç buyur.
Şuradan gelebilirler. Artık çıkamaz oradan.
Ha, ya Fuat, ne iyi ettin de geldin. Kızım, hadi kahve yapıver bana.
Evet, senden çok sen iyi bir şey de var.
Şekersiz. Değil mi Fuat?
Zengin.
İyi ya. Uyuyamıyorum ama içerim.
Önce dün akşamdan beri uyuyorum ben.
Hayırdır ya Necmi? Yaramaz bir durum yok ya inşallah.
Ne oldu ya şehirde?
Şöyle kahveye bakalım.
Yok canım, yok da.
Allah Allah. Bir gideyim bakayım.
Ya ne bileyim birader. 25 senelik arkadaşımsın.
Gündüz bir sabah oldu.
Üstelik de komşumsun. Hani bir kafamı dağıtayım istedim.
Canım ne bileyim. Sen öyle arayıp da bize kadar geliver deyince iyi misin sen?
Oo, dün örümcek adam geldi.
Vallahi
Ama
iyiyiz de.
Yahu çatlatma adamı da anlat.
ev yapmış Hasan Usta.
Bir sıkıntın var.
Onun yanına gideyim bakayım.
Bilmiyorum Fuat. Ya bu yaştan sonra insanın anası yok ki gidip de zırlasın.
Tık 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 tık.
Şöyle döksün içini. Ben de seni buldum işte akşam akşam.
Baba.
Bana bak, işte mi bir mesele?
Kapıda birisi var baba.
Yok be. Her şey iş gibi olsa.
Kim ya? Ben de bir bakayım gideyim.
Ya ne diyeceğim?
Ha, bu fakir fakir hoş geldin.
Bizim
Anam baş.
Hoş bulduk. O güzel evmiş.
Ya nasıl söylemeli?
Üst katta
Sanki bu gece nasıl söylesem
şu çıktım.
başka yabancı bir ev olup çıktı be Fuat.
Geri size çıkabilirsiniz.
Bu çok normal. Yani rahmetli Saadet Hanım başkaydı, bu başka.
Oo güzel. <clears throat>
Öyle değil mi? Evde değişecek tabii.
Şöyle şuradan. İşte. Yavaş sesini kıs. Evet arkadaşlar hemen. Ne oluyor fakirin orada? Ne oluyor Allah'ım ya?
Ya öyle değil.
Acaba zenginin amacı ne?
Her şey kontrolden çıktı kardeşim. Ne sözüm söz olmuyor.
Fakirin amacı ne? Ona bakacağız.
Ne fikrimi dinleyen var.
La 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 lom la la lom.
İpin ucunu kaçırıyorum galiba.
Gelin.
Betül de ayak kesiyor. Zavallı kızcağız.
Pijama maskeliler.
Sevda ne bileyim şerli davranıyor. Kıyıcı davranıyor.
Merhaba zengin. Siz kimsiniz?
O da genç Necmi, çok görmemek lazım.
Biz pijama maskelileriz.
Bilmiyorum arkadaş. Sanki hep kötü bir şey olacakmış.
Pijama maskeliler hoş geldiniz şehrimize.
Sanki ardımdan bir dolap.
Aa, Fuat Bey.
Hoş bulduk zengin, hoş bulduk.
Ha?
Hoş geldiniz.
Dayıdan bak genç karı ya.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız bakalım?
Ayol ne kaynatıyorsunuz bakalım iki eski tüfek burada?
Yok.
İyi misiniz ya? Sizi görmek ne kadar da güzel bir şey.
Tüfekliğimiz mi kaldı? Şöyle bir akşam kahvesi.
Ay vallahi bu arkadaşınızdan şikayetçiyim.
Evde derdimiz ev vardı, bugün sizin evinizde kalabilir miyiz?
Çocuk gibi oldu canım son zamanlarda.
Tabii kalabiliriz. Geçin.
Tamamdır arkadaşlar.
Bak beyazı gelen bakıyorlar. Asma kapıyı.
Ben şu güvenlikçiye sorayım neden gelmişti.
Hmm.
Geldiler. Güvenlikçi bey neden geldiler? Bilmiyorum siz Zengin Bey. Bunun amaçları vardır. Elbet. Tamam.
Biraz daha sos çıkarıver.
Evet sen orada okulda. Bak şimdi.
Bunlar işbirliği yapıyor.
Ya bir parayı yerleştiriyor mu?
Hmm.
Ne oluyor?
Yemeğine bir şey katacak.
Ha. Bak.
Şu aşağıdaki ilkokulunu
Adam nasıl görüyor sonra diyor. Bak.
görüyor musun? Okuldan kaç. Kaç gibi daha gelme.
Ne bakıyorsun sen öyle?
Bu okul iğrenç bir okul.
Ben mi? Hayır efendim.
Teneffüste kaç.
Sos hazır. Galiba sizin sos da hazır he?
Ne demek istiyorsun sen?
Bak.
Vallahi bilmem.
Din don, din
Bak.
Ben o tozdan yemek istemezdim.
don. Evet, okul çaldı.
Ama beyefendiye afiyet olsun.
Çabuk kaç. Doğru kaçmalıyım.
Ha.
Beni ilgilendirmez tabii.
Bak.
Ne demişler?
Çıkabilir miyim?
Giden gider, kalan sağlar bizi.
Nesin çocuk?
Bak.
Saçmalıyorsun Bekir.
Vallahi ben sizden yanayım Selda Hanım.
Okuldan kaç.
Bak.
Susarım. Bakın çenemi bir kapattım mı bir daha açabilen açmaz.
Birisi kaçıyor. Çok hızlı.
Ama eğer benim payımı vermezseniz o zaman da hiç susmam.
Gel lan buraya.
Bak.
Bu kadar net.
Gel lan buraya.
Hem siz niye uğraşıyorsunuz bunlarla? Nasılsa yemeği ben yapıyorum değil mi ya?
Aa.
Yani?
Bana bırak dedim işte, anla.
Kaçtı öbür tarafa doğru.
Bak.
Ama iş paylaşmaya götürmeye geldiği gün beni unutmayacaksın.
Biz onu yakalarız şimdi. Biz onu yakalarız.
Yoksa öyle bir öterim ki bülbüller yanında hiç kalır.
Wow.
Tamam mı?
Ham. Yedim teknolojik yemek.
Bak. Hadi ver yapıyor.
Para.
Hadi ver şunu bana diyor. Bak. Alo.
Hmm.
Güvenlikçi.
Heh, geldiler.
Git aç şu kapıyı.
Görüyor musun? Taş gibi valla.
Hmm.
Ne oluyor ya daha dışarıda? Gideyim Kaslar O'Brien'e sorayım. Dün de dünlerce de burada saklanıyor Kaslar O'Brien. Efendim fakir.
<clears throat> Sen dünden beri
Baba çok korkuttun bizi.
Hoş geldin kızım.
buradasın. Çıkayım ya. Oh, hep
Adamı kendi çocuklarım O kadar
Yok yok, telaşlanma.
tuvalette kaldım.
değil.
Hey,
Hmm.
Azıcık şöyle bir hava alayım ya.
oturun hadi şöyle.
Örümcek adam şehrimize gelmiş galiba.
Acı patlıcan kırağı çalmaz.
Hoş geldin canım.
Evet.
Neler oldu baba?
Biz pijama maskeleriz.
Bak bak çocuk ne demiyor.
Anlayamadık ki kızım.
What? Hoş geldiniz şehrimize.
Doktor arkadaş baktı, o da doğrusu pek bir şey söyleyemedi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir çeşit zehirlenme.
Zehirlenme mi?
Hoş bulduk fakir.
Evet. Belki gıdadan filan mı dediler ama bir şey çıkmadı.
Tamam, sağ olun abicim.
Takip ediyorum.
Ne içiyoruz bakalım?
Baba, biraz bizim hastanede müşahede etsek. Gelseniz bizimle.
Bak.
Evet baba. Hiç olmazsa iyice bir kontrolden geçersin.
Ay aşk olsun yani. Sizi gören de Necmi Bey'i burada esir kampında sanacak.
Ne alakası var canım?
Hayır.
Görüyor musun adamın dediğini?
Hmm.
Ama sonuçta bir şey var işte.
Bak bir şey var diyor.
Gıdadan. Ya da başka bir şeyden.
Bak. Ben
Lu la lu la lu la lu la.
Babacığım sizi götürsek.
bak.
Sanki sen burada... Bıktım artık bu kızdan Necmi. Bıktım, anladın mı?
Ya ne dedi çocuk? Babası için endişe ediyor tabii.
Din don din don.
Etmesin efendim, etmesin.
Niye bu kadar kızıyorsun anlamıyorum.
Öyle ya.
Evet çocuklar, ilkokuldaki gibi dersimizi tamamlayacağız.
Niye kızıyorum ki? Nasılsa her şey tıkır tıkır girecek yoluna.
3 kişi eksik okulumuzda çocuklar.
Değil mi? Tıkır tıkır.
Sadece şu sıra kaldı. Ders matematiktir çocuklar. Ne oluyor bu şehirde sorayım. Pardon hocam.
Bugün bitiyor mu?
Ha ha.
Bir kişi eksikmiş.
Sakın eline yüzüne bulaştırma.
Evet ya, o da Mahmut eksik.
Ben elime yüzüme bulaştırmam.
Bak.
Ama bu nasıl ortaklık anlayamadım doğrusu.
Evet.
Ne diyorsun sen be?
Herifin yemeğine zehiri ben katıyorum
Kaçmıştır o salak.
Bak.
ama tek kuruşluk fayda göremiyorum.
Bu konuda konuşmayalım Bekir.
Biri araştırırsa okkanın altına ben giderim.
Bak.
Sen saltanat süreceksin, ben sürüneceğim. Yok öyle ama.
Bak.
Bu sesini keser mi şimdilik?
Allah Allah.
Kesti bile.
Ben de gideyim evime.
Taksit olarak fena değil.
Araştıracağım.
Adamınla vedalaş. Akşam son rounda çıkıyor.
Eyvah adamın evi daha dedi.
Pijama maskeliler araştırır.
Gelecek diyor. Aa, senin ne işin var burada?
Fakirin üst katındayım.
Sen buralarda mıydın?
Hayır efendim.
Beni buradan asla kimse göremez.
Mutfakta. Mutfaktaydım ben.
Şimdi çocuk.
Güzel film ama değil mi?
Hmm.
Yapmanı gereken tek şey o çocuğu öldürmek.
Ben yakaladım filmi.
Fakir zombiyi. Fakir zombi öldüreceğim. Aynen. Çan.
Adamı kıracak şimdi ama. Bak.
Oha.
O görecek zaten.
Bak.
Fakir zombi görecek.
Alo, Necmi Bey.
Olmaz olmaz.
Necmi Bey, ben Fatma.
Oradan birisi.
Size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Şu. Aa, beni buradan kimse göremez.
Ha. Şimdi görecek işte onları.
Hmm.
Buradan ölürsem artık Allah'ın rahmetine kavuşacağım. Ya da ben şuradan atlayayım. Basam bir şey
Ne o? Pek heyecanlı. Pek neşelisin bu akşam.
Neyse şurada.
Aa, yok canım, öyle esti işte.
Giyinmişsin de.
Bak.
Hayırdır?
Olamaz.
Bir sürpriz olacak da benim mi haberim yok?
Tuva.
Yok canım, ne olacak? Hani son zamanlarda yıprandık sanki.
Olmaz, bir tane çocuk düştü.
Biraz açılalım, rahatlayalım diye yani.
Ortaokul iyi misin çocuk, iyi misin? Olmaz, öldü.
Bu benimki değil mi? Tuzsuz olan.
Ha,
Ben bir
Bak.
evet öyle.
Nefis görünüyor.
Mahmut düştü.
Bak.
Afiyet olsun.
Ne?
<laughs>
Hadi onun yanına gidelim.
Değiştir lan şunları.
Burada.
Ha.
Mahmut, iyi misin Mahmut?
Aman onlara göre.
Olmaz.
Bak.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim.
Eyvah.
Olmaz. Pijama maskeler onu iyileştirir.
Haydi. Bu benim değil mi tuzsuz olan?
İyileştim.
Bunu saydı.
Hadi değişelim yemekleri.
Ne?
İyileştim.
Yani şaka mı yapıyorsun?
Yok. Değişmek istiyorum sadece.
Pijama maskeler, hepinizden çok çok teşekkür ederim.
İyi ama senin yemeğin ayrı. Ya perhizin var biliyorsun.
Bak.
Oo abi baksana.
Değişiyoruz dedim.
Bak.
Ne de hızlı kurtardı.
Kızım değiştir şunu.
Haydi.
Bunları yarın ya da yarından sonra evlerini yapalım.
Eyvah.
Arkadaşlar.
Hadi.
Yapalım mı sizce? Yapalım.
Ha? Oldu. Ye şimdi.
Çok güzel olacak. O kadar güzel olacak ki
Necmi şaka yapmıyor.
Şaka yapmıyorum. Ye dedim.
sabırsızlıkla bekleyeceğim o anı.
İyi ama.
Evet arkadaşlar, sizlerden lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız.
Bak. Ha.
Desteğinizi gösterin. Minecraft
Çıkar silahı.
Hadi.
Parodileri ailesi. Görüşürüz, bay bay.